Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda boru hatları ile Petrol Taşıma Genel Müdürlüğü bünyesindeki alımlardan bahsedeceğiz. 232 kişilik KPSS ile olan atama ve aynı zamanda EKPSS yani engelli personellerin de başvurabileceği bir atamanın var olduğunu en başında belirtmek istiyorum. Hangi dalda atama olacakla ilgili bütün bilgileri tek tek aktaracağım. Uygunsanız muhakkak başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Başvurunun kadrolarını, detaylarını veya başvuru sayfası linkinde yine web sitemize bıraktım. Onu da yorum kısmına sabitlemiş oldum arkadaşlar. Şimdi İşkur üzerinden alımlar yapılacak. İşkur başvurusu nasıl yapılırla ilgili kısmı da istersen şöyle kısaca değineyim. Çünkü birçok kişi başvuruları nasıl yapacağını da bilmiyor İşkur üzerinden. Şimdi İşkur linkini zaten web sitemize bıraktım veya sizler Türkiye İş Kurumu iş arayan linki yazarak Google üzerinden bu sayfaya erişim sağlayabileceksiniz. Bu sayfaya geldikten sonra bakın hangi kuruma başvuru yapıyorsanız onun şöyle bir iki harfini, bir iki kelimesini şu arama motoruna yazın veya tamamını yazın. Boru hatları işte genel müdürlüğü vesaire yazma. Boru hatları yazın yeterli. Örnek veriyorum sadece. Boru hatları yazdın mı? Bak buradan kamuyu seçeceksin. Devlet bünyesindeki bir yere atanmak istiyoruz biz çünkü. Kendi özel sektör olarak bir iş bulmak istiyorsan ya özel sektörde bakabilirsin. Ama bunlar devlet nezdinde değil tabii ki. Adı üzerinde özel sektörde iş bulmuş oluyorsun. Ama kamuda devlet bünyesine atanmış olacağını göstermiş oluyor. Kimisi mülakatlı oluyor, kimisi mülakatsız oluyor vesaire. Mesela bu alım mülakatlı bir alım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaman zaman mülakatsız alımlar da oluyor. Onun haricinde kamu yazdıktan sonra bakın sizler nerede ikamet ediyorsanız, nerede yaşıyorsanız gelin orayı işaretleyin. Adana'da mı yaşıyorsun? Adıyaman'da mı? Ankara'da mı? Bak ikamet adresin neredeyse orayı işaretlemek zorundasın. Hani şu an örnek veriyorum Adana'da yaşıyorsundur ama ikametgahın Aksaray'dadır. O zaman gidip Aksaray'ı işaretleyeceksin. Çünkü ikametgah adresin orada, resmiyet neyse onu uygulamak zorundasınız arkadaşlar. Ankara'yı işaretledin. Akabinde geldim burada ara butonuna tıklamış oldun ve karşına birçok farklı kategori çıkmış olacaktır. Veya işte Adıyaman'ı işaretleyelim, ara diyelim. Bakalım karşımıza herhangi bir şey çıkacak mı? Herhangi bir şey çıkmadı. Demek ki senin kendi ilinde bir alım yok. İşkur alımlarına genelde ikamet şartı istediği için bu şekilde yapabilirsiniz. Yani genel anlamda İşkur'da ikamet şartı istenmektedir arkadaşlar. İşte başvurularınızı bu şekilde aratmış oluyorsunuz. Daha sonrasında Ankara'ya geldin. Kendine uygun pozisyonu bulduktan sonra detaylarını görmek istiyorsan da şuradan istemiş olduğun kategoriyi işaretleyeceksin ve burada bütün koşullarda yazmış oluyor. Bu koşulları tek tek analiz edip okuyarak senin için uygunluğu var mı yok mu ile ilgili kısmı netleştireceksin. Ve akabinde buradan e-Devlet'le giriş yapabilirsin veya üyelik kaydını yapabilirsin İşkur'a.
Başvuru yaptıktan, giriş yaptıktan sonraki süreçte en aşağı kısımda başvuru butonunu göreceksiniz. Bir kutucuğu işaretleyip başvuru butonuna tıklayacaksınız ve başvurunuz geçerli olacaktır. Eğer bir error veriyorsa, bir sıkıntı çıkarıyorsa da İşkur üzerindeki ana sayfadan özgeçmişinizi, bilgilerinizi değiştirmeniz, güncellemeniz, doğruluğunu kabul ettirmeniz gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. İşte bu şekilde olacaktır. Şimdi Boru Hatları Genel Müdürlüğü bünyesindeki alımda hangi dalda atama olacak? Onun da bilgisini hemen aktaracak olursak da iller şurada yazılmış durumda. Müfettiş yardımcısı düzeyinde inşaat mühendisi, makine, bilgisayar, elektrik, elektronik, hukuk mezunlarının başvurabildiği yerler, makine, yine İBF mezunlarının başvurabildiği farklı farklı uzman yardımcısı atamaları. Uzman yardımcısı demek memurun bir üst kademesi demek aslında. O yüzden muhakkak buraları değerlendirin. Ama uzman alımlarında genelde YDS şartı istiyor. Yani kimi zaman YDS puanı istemeyebilir ama çoğunluğunda YDS puanı istemiş olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Burada mesela YDS şartını koymuş durumda. Tekrar buradan okuyabilirsiniz veya bazen de deneyim şartı istemiş oluyor. Mesela elektrik elektronik mühendisliğinde 2 yıllık bir deneyim istiyor vesaire. Devam ediyorum. Bu İBF atamasında mesela herhangi bir özel şart koymamış durumda. Diyor ki işte 60 gündür deneme süresi olacak. 3 yıl boyunca tayin istemeyecek. 35 yaşını doldurmama şartı mevcuttur vesaire. Bu kısımları sizler rahatlıkla web sitemiz üzerinden erişim sağlayabileceksiniz. Harita kadastro teknisyenliği, elektrik, elektrik mühendisliği veya bunun dışında makine, çevre, İBF mezuna başvurabileceği farklı farklı iller karşımıza çıkmış durumda. Sivil savunma ve itfaiyecilik veya bunun dışında yine makine mekatronik, makine mekatronik teknisyeni düzeyinde farklı illere, inşaat teknolojisi, makine mekatronik farklı illere yine alımların bolca olduğunu görmüş durumdayız. Her bir farklı ilde, her bir farklı kategoride atamaların bolca olduğunda görmüş durumdayız. Sizlere uygunsa muhakkak başvurularınızı yapmış olun arkadaşlar. Aşağı yukarı şu an saymış olduğum bölümler düzeyinde atamalar yapılmış olacaktır. Dediğim gibi web sitemiz üzerinden bu kısma rahatlıkla erişim sağlayabileceksiniz. EKPSS engelli personel alımı kısmında ise yine adalet, muhasebe, vergi uygulamaları bölümünden mezun olup EKPSS puana sahip olmanız gerektiğini yazmış durumda. Bu da aynı şekilde İşkur üzerinden başvurusu yapılmış olacaktır. Hatta hali hazırda şuradan bakabileceksiniz. Büro memuru kısmını görebileceğinizi belirtmek istiyorum. EKPSS'ye girmiş olma şartı mevcuttur ve aynı zamanda bu bölüm mezunları geçerli olacaktır.
İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve kısa süre içerisinde farklı güzel atamalar karşımıza çıkmaya devam eder diye umut ediyorum. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Dediğim gibi 232 kişilik kadro sayıları çok fazla olduğu için tek tek okuyup vaktinizi almak istemedim. Web sitemizden rahatlıkla bu kadrolara erişim sağlayabileceksiniz. Buradaki maaşlar da oldukça iyi. Memur maaşının da üzerinde olabiliyor. Özlük hakları gayet ideal ve bunun haricinde arkadaşlar tayin isteme hakkınız tabii ki de mevcuttur. Bilginiz olsun arkadaşlarım. İnşallah hakkınız hayırlısı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.